Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Münevver, soyadım Uçar. bin dokuz yüz doksan beş Ankara doğumluyum. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler mezunuyum.
Okuduğun bölümü isteyerek mi gittin?
Evet.
Soru çekelim.
on yedi. Dolarizasyon nedir?
Açıklayabilirsin.
Bu konu hakkında bir bilgim yok.
Aslında bu konu şu anda ülkemizin gündeminde olan bir soru.
Şöyle, eğer isterseniz kendimi anlatmak için söyleyebilirim kısaca.
Tabii ki buyurun.
Dolarizasyon, hani enflasyonla Merkez Bankası'nın belirlediği euro, dolar, bu gibi yabancı para döviz, dövizleriyle alakalı olabilir diye düşünüyorum. Yükselmesi, alçalması bunların en etki sebeplerinden biri.
Peki hiperenflasyon nedir?
Yükselmesi, e, ülkenin dövizinde, para biriminde yükselme.
Birazcık daha açıklayabilirsin.
Şöyle, e, herhangi bir ekonomik krizde oluşan işte sistemin, ülkenin ekonomik, kültürel, bilimsel her türlü yönden etkilemesi olarak düşünebiliriz.
Biz seni polis teşkilatına aldığımızda kendini beş yıl sonra veya on yıl sonra hangi birimde görüyorsun?
Efendim, kendimi eğer onların uygun gördüğü hangi birim uygunsa orada görmeyi isterim. Uygun gördükleri birimde çalışmayı istiyorum.
Çıkabilirsin.
yedi seksen puan aldım.
Tamam Ömer. Hangi bölüm mezunusun?
Tıbbi görüntüleme mezunuyum.
Tıbbi görüntüleme. Ömer, bir tane kart çekelim oradan.
On birinci soru, depresyon nedir?
Hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. Ee, ben Elisa Örnek. Ispartalıyım. Şu an Antalya'da ikamet ediyorum, bulunuyorum. Elektrik elektronik mühendisi mezunuyum. Ee,
Evet, dinliyoruz.
evet. Ee, birazcık heyecanlandım, kusura bakmayın şu an. Ee, altı kardeşiz. Ee, babam orman muhafaza memuru. Annem ev hanımı.
Ee, Elisa, kendi bölümünle ilgili neden ilerlemedin? Ee, neden farklı bir e, bölüme geçmek istedin ya da neden emniyet tercih ettin veya askeriye neden olmadı? E, askeri e, bölüme de tercih edebilir ama askeriden ziyade sadece polisi tercih etmişsin. Bunu nasıl açıklayacaksın?
Evet efendim. Çocukluk hayalim polis olmaktı. Ee, niye şimdi deniyor da diyebilirsiniz. Ee, K P S S puanım yeterli olmadığı için polislikte sıralamaya girememiştim. Bu yıl girebildim ve e, polislik olma hayalime doğru ilerliyorum. Olmak.
Peki biz seni neden teşkilata alalım ya da biz seni neden e, polisliğe alalım? Polislikte e, kendi alanınla ilgili e, kendini nerede görüyorsun?
Kendi alanımda. E, şu an elektrik alanında çalışıyorum aslında. Elektronik alanda da polislikte ilerleyebilirim. Yazılım konusunda da.
Kamera kayıtları, iletişim birimlerini.
E, şu an kendimi o alanda geliştirmedim ama polislik alanda Yunus alanda olmak istiyorum.
Yunus polis, güzel.
Bilgi işlemde dururken neden Yunus polisini tercih edeceğiz?
E,
Seni orada neden kullanmayalım?
şu an bilgi işlemde kendimi zaten yeterince geliştirmedim. E, Yunus polisi de gerçekten hayranlık duyuyorum ve istiyorum.
Soru çekelim.
Soru numarası on üç. Devletin var olma sebebi nedir?
Hoş geldin.
Hoş buldum efendim.
İsim nedir?
Adım İdris, soyadım Yapıcı.
İdris, nereden geliyorsun?
Antalya'dan geliyorum efendim.
Antalya'dan. İdris, ne iş yaparsın?
Ee, ben şu an çalışmıyorum efendim.
Bitirdiğin bölüm?
Beden eğitimi efendim.
Tamam İdris, bir tane çek bakalım.
Havuzdan soru çekelim.
Oku.
beş numara davranış nedir? Efendim davranış e, bir insana nasıl hitap edilmesi gerektiği. Pek bir şey
İdris, beden eğitiminde davranışla ilgili verebileceğim bir örnek yok mu?
e, anımsayamadım efendim.
İdris, beden eğitiminde branşı nedir?
Güreş.
Tamam. En son Kırkpınar'da kim şampiyon oldu?
Yusuf Can Zeybek.
Nereli?
Antalyalı.
Hocam, ekleyeceğiniz bir şey var mı?
İdris, kendinle ilgili güreşte kendini başarılı gördüğün e, bir hareket var mı?
Ee, paça kazık efendim. Paça kazık oyunu.
Tamam, çıkabiliriz.
Çıkabilirsin.
Bırak oraya.